Merhaba arkadaşlar, ben Arda, Para Burada kanalına hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımızı yeni açtık, abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu aile desteğe zam gelmesi için ne yapmalıyız? Aile desteğe zam gelmesi için YouTube, Instagram, Twitter ve TikTok'ta gündem oluşturmamız lazım. Bunun için yorumlara hashtag aile desteği zam yapılsın yazarsanız çok iyi olur. Peki aile desteği nasıl başvuru yapılır? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar ilk önce E-Devlet şifremizi alıyoruz. E-Devlet'ine giriş yapıyoruz yoksa e, yararlanamayacağız bu sosyal yardımdan. Kurumlara tıklıyoruz. Sonra kurumlardan A'ya basıyoruz. Buradan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı. Burada üçüncü çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bir sürü şey var gördüğünüz üzere. Buradan şuradan sosyal yardım başvuru hizmeti diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan yeni başvuru diyoruz. Ondan sonra buraları okuyacağız arkadaşlar. Geçiyoruz, geçiyoruz. Burayı kabul ettim. Sonra böyle kabul ediyorum. Sonra buradan başvuru diyeceksiniz siz. Başvuru dediğiniz zaman burada ikinciye aktaracak sizi. Ben buraya geçeceğim. Direkt üçüncüye geçeceğim arkadaşlar. Buraya kimlik bilgilerinizi yazıyorsunuz. Hemen üçüncüye geçiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üçüncüde de bunu evet diyoruz. Burada dolduruyoruz. I B A N yazmamıza gerek yok. P T T'den alacağız parayı zaten. Bunları hep dolduruyoruz. Sonra dört maddeye dolduruyoruz. Ve e, P T T'den paramızı alıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.